Herkese selam. Hayvanlara ve hayvanseverlere uygulanan sağlıktaki ekonomik şiddetle ilgili bir dosya haber hazırladım. Bu dosya haberi 3 ayrı videoda size sunacağım. Yani zincirleme 3 video olacak. Birinci video, yani şu anki seyrettiğiniz video, özel veteriner kliniklerinde uygulanan fahiş fiyatlandırma ve hayvanlara ve hayvanseverlere uygulanan ekonomik şiddet olacak. İkinci video, üniversite ve veteriner fakültelerindeki hayvan hastanelerinde, yerel yönetimlerin yani belediyelerin kliniklerinde ya da hayvan hastanelerinde, kısaca kamudaki uygulanan garip yöntemler, fahiş fiyatlandırma ile ilgili hayvanlara ve hayvanseverlere uygulanan ekonomik şiddetten bahsedeceğim. Üçüncü videoda da özelle kamuyu kıyaslayacağız. Bununla ilgili yine örnekler vereceğiz. Bununla ilgili genel bir bilgilendirme yapacağız ve yorumlayacağız. Ve bundan sonra da ne yapılması gerektiğiyle ilgili çözüm önerileri sunacağız. Yani kısacası bu üç video eminim hepinizin çok ilgisini çekecek ve isyan ettirecek, artık bu kadar da olmaz diyeceğiniz videolar olacak. Şimdi bu videoya başlamadan önce sizlerden de benim bir ricam olacak. YouTube kanalımız çok yeni. Bu kanalı lütfen destekleyin. Bu kanalı desteklemek için ne yapabilirsiniz? Öncelikle mutlaka kanala abone olun. Bu konularla ilgili olan hayvanlarla, hayvan haklarıyla, doğayla, doğa haklarıyla ilgili tanıdıklarınıza tavsiye edin, yönlendirin. Yayını mutlaka paylaşın. Çünkü bu bilgiler çok kıymetli ve herkesin de bilmesi gereken bilgiler. Yayını da eğer ki beğendiyseniz, size hitap ediyorsa da mutlaka beğenin. Ve şu anda ekranda gördüğünüz WhatsApp ihbar hattında merak ettiğiniz sorular varsa sorun. Ben de sizden gelen sorularla ilgili yaptığım yayınlarda bu sorularınıza cevap vereyim. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu çipleme ile ilgili yaptığımız yayınlar sonrası gerçekten çok büyük bir hem ilgi oldu hem de soru yağmuruna tutuluyoruz adeta. Şimdi bu elimde gördüğünüz benim yaptığım çipleme sonrası aldığım karneler. Benimle beraber yaşayan hayvanların ben tamamını çipledim. Bir kısmını da çip bittiği için beyannamesini verdim. Sonradan çipleyeceğim. Şimdi bu karne, elimdeki karne benim çok uzun yıllardır benimle beraber yaşayan, yaklaşık 15-16 yaşlarında olan Fanta isimli köpeğin Aşı karnesi. Buradan da görüyorsunuz bu aşı karnesi 8.12.2022 tarihinde yapılmış çipleme ve de şu ekranda da gördüğünüz gibi bu da kuduz aşısı ve kuduz aşısı uygulamasıyla ilgili karnedeki işlenmiş ve imza altına alınmış sayfayı görüyorsunuz. Şimdi yine ekranda göreceğiniz gibi ben bunların dekontlarını falan da koymak istedim. Çünkü insanlar hakikaten çok isyandalar. İşte biz kliniklerde, özel kliniklerde şu paraları aldık. İşte hatta bazı arkadaşlar başka ilçe tarımlarda daha yüksek fiyatlar ödediğini söylüyorlar. Ödediğim ücret 60 liradır. Bu 60 lira ücretin içinde ne var? Çip, aşı karnesi ve petvet sistemine kayıt. Artı 5 lirada kuduz aşısı ücreti vardır. Yani toplam 65 lira ya ben ilçe tarımda işte biraz önce size gösterdiğim bunlar da karnelerimizdir. Hayvanları ben çipledim ve aşıladım. Hayvanlara ve hayvan severlere sağlıkta uygulanan inanılmaz bir ekonomik şiddet var. Ben bununla ilgili bu çipleme, yani ilçe tarımdaki çipleme olayının üstünden sizlere birkaç belgeyle bu olayı duyurmak istiyorum. Öncelikle Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin bir ücret tarifesi vardır. Her yıl açıklanır. Şimdi Türk Veteriner Hekimleri şu anda ekranda gördüğünüz 2023 yılı alt sınır ücret tarifesini yayınladı 2023 yılı için. Bakın bu çok önemli, alt sınır ücret tarifesi. Yani bu fiyata yapın da demiyor. Bu fiyattan daha az ve düşük fiyata yapamazsınız diyor. Yani bu çok önemli bir nüans. Yani burada atıyorum 1000 lira yazan bir ücretin aslında en az 1000 lira olarak yorumlanması lazım. Yani 1000 lira ve üstü en az 1000 lira olarak yorumlanması lazım. Ve bu tarifede çok açık bir şekilde yazıyor ki, ben buradan birebir okuyacağım bir anlam düşüklüğü olmasın diye. Veteriner hekimler bağlı oldukları oda tarafından hazırlanan ve Merkez Konseyi tarafından onaylanan tedavi ücretlere uymak zorundadır. Zorundadır, altını çiziyorum. Veteriner hekim gerekli gördükleri durumlarda hasta sahibinden muayene ve uygulayacağı tedavi için ücret almamaya hakkı vardır. Ancak ücret alınırsa alınan ücret asgari ücretin altında olamaz. Yani burada açıklanan ücretler bir veteriner kliniğinin hastasına ya da hasta yakını, yani bizlere uyguladığı alt sınır ücretleriyle ilgilidir. Şimdi gelin bu ücretlendirmeleri aşı üzerinden beraberce inceleyelim. Şimdi biraz önce size gösterdiğim çipleme ile ilgili ilçe tarımda yaptırdığım kuduz aşılaması da vardır. Şimdi Özel Veteriner Kliniğinde Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin açıkladığı ücret tarifesine göre kuduz aşısının minimum fiyatı 360 liradır. Yani 360 lira ve üstü. Şimdi bu kuduz aşısı zorunlu aşıdır. Bakın bu çok önemli. Ben bu kuduz aşısının üstünde o yüzden çok duruyorum. Yani herhangi bir ısırılma vakası oldu, herhangi bir vaka oldu, herhangi bir şikayet oldu. Devlet yetkilileri geldiği zaman sizin aşı karnenizde baktığı tek şey kuduz aşısıdır. Yani hayvan sahipliğine ona bakarlar, ondan sonra da baktıkları şey kuduz aşısıdır. Yani kuduz aşısı bu açıdan çok önemli bir aşıdır. Yani yapılması zorunlu ve her yıl tekrarlanması gereken aşıdır. Şimdi biraz önce size söylediğim gibi Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin kuduz aşısıyla ilgili verdiği alt sınır ücret fiyatı 360 liradır. Peki geri dönelim. Çipleme ile beraber yaptırdığımız il ve ilçe tarım müdürlüklerinde, tarım ve orman müdürlüklerindeki kuduz aşısı fiyatı kaç liradır? Şimdi 2022 yılında 5 liraydı. Zam yapmışlar. 2023 yılında 8 lira. Bakın şimdi ücret tarifesini ekranda göreceksiniz. Bu ücret tarifesi zaten bütün il ve ilçe tarım müdürlüklerine duvara asılı olan tarifedir. Yani bunu böyle hani çok gizli kapaklı bir şey de değildi bu. Alenen asılıdır. Şimdi benim öğrendiğim kadarıyla, yaptığım bir araştırma sonucunda öğrendiğim kadarıyla, fakat bunu resmi belgeleyemedim çünkü özel evrak olduğu için ve devlet arşivinde olduğu için haklı olarak vermek istemediler. Bu kuduz aşısının tarım ve il ilçe tarım ve orman müdürlüklerine maliyeti KDV dahil, yani alış fiyatı 5 liradır. Yani 5 liraya alıyorlar, işte uygulama ücreti vesaire vesaire, 8 lirayı da vatandaşa bu uygulamayı yapıyorlar. Peki özel klinikte kaç lira? 360 lira. Yani 5 liraya alındığı varsayılırsa 5 liraya alınmış bir aşının bizlere satış fiyatı alt sınırdan 360 lira. Yani %7200 kar. %7200 kar. Tekrar söylüyorum. Yani başka bir deyişle 72 katına satıyorlar. Yani arkadaşlar böyle bir kar marjı, böyle inanılmaz bir kar marjı olan herhangi bir meslek grubu var mıdır bilmiyorum. Yalnız inanılmaz vicdansızca bence bu kar marjı. Onu da altını çizerek söylemek isteyeyim. Şimdi diyelim ki 5 lira olan fiyatı belgeleyemedik. Çünkü resmi belge bir de devlet arşivi olduğu için vermek istemediler. Varsayalım 8 liraya mal ettiklerini. Hani adamlar hiç kar etmeden Zarar etmeleri mümkün olmadığına göre hiç kâr etmeden halka hizmet niyetiyle 8 liraya aldıkları aşıyı sattıklarını düşünün bize 8 liraya. O zamanki kâr marjı ne? Yani o zamanki kâr marjı da 360 lira alt sınır, bakın bunun altını çizerek söylüyorum. O zamanki kâr marjı da %4500. Yani %4500 kâr elde ediyorlar. Yani hakikaten diyecek bir şey kalmıyor bazen. İnsan yani söyleyeceklerini yutmak zorunda kalıyor, öyle söyleyeyim. Yani 45 kat fiyata satıyorlar. Ve bu kuduz aşısı mecburi. Yani bu halk sağlığı kapsamı içinde ben bununla ilgili çok da mücadele etmiştim ama maalesef bizimle beraber benimle beraber hareket eden sivil toplum örgütleri pek bu konuyu anlayamadılar. Dolayısıyla da bunu gereksiz ve yersiz bulmuşlardı zamanında. Şimdi görüyoruz ne kadar gerekli ve yersiz. Şimdi bu sistem nasıl oluyor? Yani arkadaş %4500 kar. Yani dünya üzerinde herhangi bir ülkede, herhangi bir iş kolunda böyle bir kar yoktur. Ve bu zorunlu olan bir uygulamada yapılan kar. Yani kuduz aşısı zorunlu. Sen bu aşıyı yaptırmak zorundasın. Çünkü kuduz aşısı aslında hayvanı değil insanı koruyor. Yani insanı koruma amacıyla o kuduz aşısı yapılıyor. Yani hayvanı da koruyor tabii ama esas buradaki öncelik, yani halk sağlığına girme sebebi insanı koruma amacıyla yapılması. Yani sizin mecburi tuttuğunuz, zorunlu kıldığınız bir aşıyı özel klinikler %5000, %4500, %7000 her neyse bu inanılmaz vahşice uygulanan fiyat ücretlendirmeyle bizlere resmen, yani artık bunun cümlesini kurmak istemiyorum. Bunun ismini lütfen siz koyun. Yani diyecek nasıl bir kar marjıdır bu? Bu nasıl vicdanlara sığıyor? Nasıl insanların suratına bakıp bunu savunabiliyorlar? Anlamak mümkün değil. Ama sonuç itibariyle bu şu anda Türkiye'nin gerçeği. Sen kuduz aşısını yapmak zorundasın ve eğer özel kliniğe gidersen bunun fiyatı en az 360 liradır. Ve bununla ilgili il ve ilçe tarıma gittiğinde ödeyeceğin para 8 liradır. Aradaki hesabı hep beraber yapalım. Şimdi bununla ilgili veteriner hekimlerine Konuştuğun zaman, söylediğin zaman mesela Türk Veteriner Hekimleri Birliği ile bir iki kere mecliste de karşılaştık böyle bu konuyla ilgili ben soru sorduğum zaman verilen cevaplar özel işte tanışık olduğumuz işte hayvanları götürdüğümüz özel veteriner kliniklerindeki klinik sahipleriyle de bu konuyu konuştuğumuz zaman verilen cevaplar ya da savunmalar, emin olun bu %5000, %4000, %7000 kar marjından daha utanç verici. Diyor ki abi diyor biz işte diyor 5-6 yıl okulda okuyoruz, boşuna mı okuduk? Arkadaş sen bu kadar okulda okumanın karşılığı karşındaki insana fahiş fiyatla aşı satmak mı? Yani sadece aşı yapmak için açılan veteriner klinikleri olduğu iddia ediliyor. Yani inanılacak gibi değil. Öbür savunma nedir? İşte bizim maliyetlerimiz var, işte kira var, bilmem ne var, elektrik var, su var. Ya çünkü il ve ilçe tarım orman müdürlükleri mağarada çalışıyorlar. Aşıları da seyyar arabanın üstüne yapıyorlar. Yani arkadaşlar, yani akıl, mantık almıyor. Hiçbir açıklama da bu fahiş kar marjını açıklayamıyor. Yani olacak iş değildir. Olacak iş değildir. Şimdi geçen hafta, yani 3-4 gün önce daha doğrusu bir olay yaşadım ben. Sokakta bir tane golden köpeği atılmış ya da kaçmış artık bilmiyorum, dişi köpek ve çiftleşme dönemi, peşinde de işte tahmin edeceğiniz gibi erkek köpekler bayağı iri büyük ve gözümün önünde çiftleşti bu golden köpeği. Ben de bu hayvan zaten onların arasında kalsa artık heba olacak. Bir şekilde köpeği aldım, arabanın içine koydum ve hayvan şu anda bende. İşte il ilçe tarım müdürlüğüne gittim, çipi de yok. Sonuç itibariyle yaklaşık 4-5 yaşlarında dişi bir golden. Şimdi ne yapacağız tabii? Hayvan gözümüzün önünde çiftleşti. Mecburen bunu kısırlaştıracağım. Ben hani sahibini aramayla ilgili ilan da astım bulduğum çevreye ama henüz bir cevap gelmedi. Hayvanın sorumluluğu şu anda benim üstümde ve benim bu hayvanı kısırlaştırmam lazım, yoksa doğuracak. Peki şimdi biraz önce size bahsettiğim Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin ev hayvanları 2023 alt sınır ücret tarifesine göre benim bu sokakta bulduğum ve çiftleştiğini gördüğüm ve bu hayvanı korumak için kısırlaştırmak zorunda olduğum köpeği eğer ki ben bir özel klinikte kısırlaştırmak istersem ne kadar ücret ödeyeceğim? Yani şimdi ben bu ücret tarifesinden size Ekranlara da vereceğiz. Şimdi görüyorsunuzdur. Ücret tarifesinde kısırlaştırmayla ilgili fiyatlar var. Şimdi bu kısırlaştırmayla ilgili fiyatlar, fiyatın altında parantez içinde şöyle bir şey yazılmış. Anestezi, malzeme, ilaç, hospitalizasyon ücretleri ayrıca eklenecektir. Yani halk dilinde bıçak parası denen sadece ameliyat ücreti olarak fiyatlandırma yapmışlar. Erkek kedilerde 1800 ile 4100 lira arası, dişi kedilerde 2600 ile 3350 lira arası, erkek köpeklerde 2300-4000 lira arası, dişi köpeklerde 3600-6960 lira arası fiyatlandırılmış. Bu sadece ameliyat parası. Bu arası dediğim fiyatları işte hayvanın durumu, yaşı, kilosuyla alakalı olarak fiyat farkları var. Bunlar sadece ve sadece ameliyat parası. Bu fiyatlara ne eklenecek? İşte anestezi, malzeme, ilaç, yani konaklama vesaire eklenecek. Şimdi ben bu biraz önce bahsettiğim köpeği 4-5 yaşlarında yaklaşık 25 kilo civarı bir golden köpeği. Bu köpeği ben özel bir klinikte kısırlaştırmak istedim ve bu özel kliniğe götürdüm. Şimdi Türk Veteriner Hekimleri Birliği'nin alt sınır ücret tarifesine göre ne ödemem lazım? Şimdi 25 kilo 4 yaş diyelim. Sokakta bulduğum bu dişi köpekle ilgili şimdi bu ameliyata girdiğin zaman sadece o fiyatı almıyorlar. Şimdi muayene ücreti 460 lira diyor. Muayene ücretine hayvanın kafasını seven işte veteriner hekim bir genel durumuna bakıyor. Bunun ismi muayene. Operasyonu hazırlama. Hayvan tabii ameliyat olmadan önce işte damar yolu açılıyor. Ameliyat masasına yatırılıyor. Bunun ismi operasyonu hazırlama. Bunun da fiyatı 300 lira. Anestezi takdir edersiniz ki hayvanı bayıltmadan ameliyat edilemez. İşte gazla bayıltılırsa ki artık zaten gazla bayıltmamak çağ dışı kaldı. Herkese de gazla bayıltmayı bu arada öneririm. Anestezi ücreti 950 lira. Kısırlaştırma ameliyatı 4800 lira. Çünkü bu hayvan 4 yaş ve 25 kilo. 3 yaş üstü olduğu için ek ücret istiyorlar 610 lira. Bir günlük de yatış ücreti. Çünkü hayvan baygın olacak. Hani bir şekilde bir enfekte olur ya da bir reaksiyon olur diye hani bir gün en azından normalde 3 gün yatması lazım da hadi biz cimrilik yapmış olalım, bir gün yatırmış olalım. Bir günlük yatış ücreti de 330 lira. Toplam 7450 lira. Şimdi arkadaşlar ekrana tekrar verelim. Hep beraber görelim. Muayene ücreti 460 lira.
Operasyonu hazırlama ücreti 300 lira, anestezi ücreti 950 lira, kısırlaştırma ameliyatı 4800 lira, 3 yaş üstü ek ücret 610 lira, bir günlük yatış ücreti 330 lira, toplam 7450 lira ve bu fiyata ilaçlar hariç, yani antibiyotik yapması lazım. En az bir hafta antibiyotik olacak. İşte yara enfekte olur olmaz, onu merhemi, ilacı, şusu busu hariç bunlar. Bu sadece dediğim gibi hayvanı götürdün, işte muayene etti, ameliyata aldı, ameliyattan çıkarttı, bir gün tuttu ve köpeği size verdiler. Bunun fiyatı. Şimdi arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Şimdi bir tane İstanbul'da yaşayan bir emekli vatandaşımız bu köpeği ben değil o buldu ve bu hayvanı bir şekilde himayesi altına almaya karar verdi. Bakın daha bunların içinde aşı falan yok. Parazit uygulamaları falan yok. Sadece kısırlaştırma. Ödemesi gereken para 7450 lira. Yani 25 kilogram civarı 4-5 yaşlarında dişi bir köpeğin özel veterinerde kısırlaştırma ücreti Türk Veteriner Hekimleri Ev Hayvanları 2023 yılı alt sınır ücret tarifesine göre diyor ki bunun altında fiyat alırsan ben seni cezalandırırım diyor. Bunun üstünde ama alabilirsin dediği ücretlere göre ödenmesi gereken para 7450 lira. Arkadaşlar bu fiyatlar hayatın gerçeklerinden, Türkiye'nin gerçeklerinden kopuktur. Şimdi lütfen bir düşünün EYT'li vatandaşlarımızı. Eminim herkesin tanıdığı bir EYT mücadelesinde olan bir insan vardır. Bu EYT'liler yıllardır mücadele edip aslında kazanılmış hakkı olan hakları geri kazanmak için verdikleri mücadele sonucunda şu anda yeni yasalaştı, çıktı. Emekli olurlarsa alacakları ücret aynı zamanda bu Türkiye'de de ortalama emekli maaşı diyebiliriz. 5500 lira. Yani 5500 lira emekli maaşı alan insan yolda bulduğu 24-25 kilo civarı 4 yaşında bir dişi köpeği ameliyat ettirirse ödeyeceği para 7450 lira. 5500 lira maaş alıyor. Köpek kısırlaştırma ücreti 7450 lira. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nde asgari ücret ne zaman? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Hükümet açıkladı. Türkiye tarihinde görülmemiş asgari ücret zamları yapıldı. Haklılar da gerçekten çok yüksek artışlar yapıldı. Ve bu artışlar sonucunda şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde asgari ücret 8506 lira. Yani asgari ücretle yaşayan bir vatandaş yolda bu köpeği benim yerime bulmuş olsa, bu köpeği de bir şekilde sahiplenmek istese, bunu özel kliniğe götürüp kısırlaştırmak istese ödeyeceği para 7450 lira. Bir ay çalışma ücreti de 8506 lira. Ortalama yaklaşık Emekli maaşımız 5500 lira, asgari ücretimiz 8500 lira. Bir tane köpeğin özel klinikte 4 yaş, yani bunun özelliklerini de verelim de buradan demagoji yapılmasın. Yaklaşık 25 kilogram 4 yaşlarında bir dişi köpeğin özel veteriner kliniğindeki kısırlaştırma fiyatı da 7450 lira. İşte arkadaşlar biz buna Türkiye'de adaletli gelir dağılımı diyoruz. Yani şimdi Türk Veteriner Hekimleri Birliği hayattan kopmuştur. Şimdi biz bir de ne diyoruz dönüp? Aman arkadaşlar hayvan sahiplenin, kedi sahiplerinin, köpek sahiplerinin, şimdi vakti bol olan insanlar kim? Daha çok emekli. Mesela İstanbul'da belki de her evde yaşayan 10 hayvanın 7'si emekli vatandaşlarımızın evlerinde yaşıyor. Şimdi bu insanlar ne yapsınlar? 360 lira kuduz aşısı parası mı ödeyecekler? Ya da hayvanı kısırlaştırmak istediler, 7450 lira mı ödeyecekler? Ya bu nasıl bir vicdansızlıktır? Bu nasıl bir fiyatlandırmadır? Arkadaşlar insaf edin. Bu insanlar hepimizin insanları. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Bu hayvanları biz koruma altına alacağız. Bu şartlarda mı alacağız? Mümkün değil böyle şeyler. Peki herkesin aklına gelen soru şudur. Ben eminim ki bu kadar rezalet, kepazelik yaşanırken bu hayvanların hakkını ve bu hayvanları himaye eden insanların hakkını koruyacak kim var ortada? Bizim derneklerimiz nerede? Örneğin bizim konfederasyonumuz Haykonfed ya da federasyonumuz Haytap. Siz hiç bununla ilgili bir mücadele ettiklerini, bir çalışma yaptıklarını gördünüz ya da duydunuz mu? Ya da kamu yararına derneklerimiz nerede? Şimdi bu kadar binlerce dernek varken yetmezmiş gibi şu anda yeni bir konfederasyon kurulmaya çalışıyor. Tabii ona da yeni federasyonlar kuruluyor. Muhtemel altına yeni dernekler. Arkadaş ne için kuruyorsunuz bunları? Siz eğer ki hayvanı ve o hayvanı himaye eden insanın bu ekonomik şartlarda, bu sağlıkta uygulanan ekonomik şiddetle ilgili hiçbir şey yapmıyorsanız, ki hiçbir şey yapılmıyor. Bununla ilgili ben çok mücadele ettiğim için çok net söylüyorum. Hiçbir şey yapılmıyor. Çünkü mesela Haytap'ın yönetim kurulunda bir ara neredeyse yarısı veteriner hekimdi. Şimdi Tarım Komisyonu'nun başkanı veteriner hekim. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunu. Yani bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani şimdi Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı olan kişi daha önce İstanbul Veteriner Hekimleri Odası Başkanıydı ve politikaya atılmaya çalışıyordu. Nereden atılmaya çalışıyordu? CHP'den. CHP ne? Sosyal devleti savunan bir insan. Ya arkadaş sosyal devlet bu fiyatlarla insana sömürü yapar mı?
Bu nasıl bir mantıktır? Bu nasıl bir vicdandır? Bunun bir açıklaması varsa umarım bu isyanımız, bu sözlerimiz Türk Veteriner Hekimleri Birliği'ne bir açıklama yaptırır. Yani ne açıklama yapılacak? <laughs> O da tabii ayrı bir konu. Sen 360 liraya kuduz aşısı nasıl yapıyorsun arkadaş? İlçe tarım, il tarım 8 liraya yapıyor. Bu sorunun cevabı var mı? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.